Günümüzde beklenmedik şekilde arızalanmayan bir araba istiyorsanız, Toyota'nın tercih etmeniz gereken marka olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bana şu anda en güvenilir araba hangisi diye sorarsanız, muhtemelen Toyota amblemli 5 model sayabilirim. Ancak otomotiv endüstrisinde hiçbir şey kesin değildir ve son yıllarda birçok otomobil üreticisi güvenilirlik konusunda Toyota'ya yaklaştı veya onunla aynı seviyede. Direksiyona geçme zamanı geldi, çünkü bugün güvenilirlik açısından Toyota'ya yakın, eşit ve hatta bazen ondan daha iyi olan birkaç otomobil markasını listeleyeceğim. Başlamadan önce aşağıdaki düğmelere tıklarsanız çok sevinirim. Abone ol, bildirim zili, hepsi. Zorunlu değil ama beni gülümsetecek ve sizin için daha faydalı otomotiv içerikleri oluşturmam için beni motive edecek. Şimdi emniyet kemerinizi bağlayın ve başlayalım. Subaru. Bu listeyi düşündüğümde aklıma gelen ilk marka Subaru. Crosstrek veya Forester gibi SUV'larını gördünüz mü veya kullandınız mı? Bu otomobiller zorlu sürüş koşullarına dayanacak ve manevra kabiliyeti sağlayacak şekilde üretilmiştir. Bunlar, ince sacdan yapılmış tipik SUV'lar değildir. Otomotiv pazarında Subaru, dayanıklı ve güvenilir modeller yaratmaya açıkça odaklanarak, son derece güvenilir otomobillerin lider üreticilerinden biri olarak kendini kanıtlamıştır. Kanıt olarak simetrik dört tekerlekten çekiş sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu birçok Subaru aracının öne çıkan özelliklerinden biridir ve şu anda Toyota araçlarında kullanılan çoğu, AWD sisteminden daha güvenilir kabul edilmektedir. Bu AWD sistemi, zorlu arazi şartlarıyla başa çıkma yetenekleriyle ünlü Forester ve Outback gibi modellerde görülebilir. Bu araçlar, standart RAV4 ve Highlander modellerinden daha iyi performans göstermektedir. Consumer Reports, Subaru AWD ve güç aktarma organlarının diğer birçok markanın aksine, uzun vadeli mekanik sorunlardan etkilenmediğini bildirmektedir. Ayrıca, Subaru'nun mühendislik felsefesi, sadelik ve pratikliğe odaklıdır. Bu, uzun zamandır birçok otomobil alıcısına söylediğim bir şey. Arabaları ilk bakışta karmaşık görünse de, Subaru otomobillerinin mimarisi oldukça basittir. Kaliteli malzemeler, sıkı kalite kontrol ve zaman içinde test edilmiş tasarımların birleşimi, araçlarında gereksiz karmaşıklıktan kaçınmalarını sağlamıştır. Örneğin, Subaru Impreza'nın motor ve şanzıman sorunları açısından, Toyota Corolla'dan sürekli olarak daha üst sıralarda yer aldığını belirtmekte fayda var. Toyota'nın bu alanda diğer otomobil markalarından genellikle %90 ila 95 oranında daha iyi performans gösterdiği düşünüldüğünde, bu oldukça büyük bir başarı. Subaru'nun güvenlikle ilgili çok fazla geri çağırması da yok ki bence bu da dikkate alınması gereken önemli bir nokta. Bu, markanın Toyota ile eşit şartlarda rekabet etmesini ve genel güvenilirlik açısından bazen daha iyi bir tercih olmasını sağlıyor.
Mazda. Mazda'nın yalnızca çevik ve hafif otomobilleriyle tanındığı günler geride kaldı. Marka ve otomobilleri bugün bile güvenilirlikleriyle ünlü. Bu da şirketin üretim süreçlerinde uyguladığı önemli değişiklik ve yeniliklerin bir göstergesi. Aslında Mazda'nın güvenilirlik konusunda Toyota'ya ciddi bir rakip olduğunu söylemek abartı olmaz. Basitleştirilmiş mühendislik ve sıkı kalite kontrol uygulamaları, Mazda'nın yıllık tüketici raporları sıralaması da dahil olmak üzere çeşitli güvenilirlik sıralamalarında Toyota'nın hemen arkasında yer almasını sağlamıştır. Örneğin 2021'de Mazda, Lexus ve Toyota ile birlikte pazardaki en güvenilir ilk 3 otomobil markası arasında yer almıştır. Dürüst olmak gerekirse, Mazda'nın bir marka olarak bu kadar güvenilir olmasının birkaç sebebi var, ancak daha önce de belirttiğim gibi, şirketin aşırı karmaşık ve gösterişli teknolojilerden kaçınma kararı, araçlarının mekanik veya elektronik sorunlara daha az eğilimli olmasını sağladı. Bu durum, modern Mazda araçlarının çeşitli güvenilirlik derecelendirmelerinde üst sıralarda yer almasında önemli bir rol oynamış olabilir. Karşılaştırma için Mazda CX-5 ve örneğin Toyota RAV4'ü ele alalım. Elbette RAV4'ün güvenilirliği ve popülaritesi CX-5'ten daha yüksek kabul ediliyor. Ancak CX-5 son zamanlarda heyecan verici sürüş tarzıyla Amerikan pazarında ilgi görmeye başladı. Sahipleri CX-5'in motor ve şanzımanının RAV4'tekilerden aşağı olmadığını fark etti. Aynı şeyi kompakt otomobil Mazda 3 ve Toyota Corolla için de söyleyebilirim. Her iki araç da son derece güvenilir, mekanik sorunlara dayanıklı ve güçlü bilgi, eğlence ve elektrik sistemlerine sahip. Bu, J.D. Power güvenilirlik çalışmasıyla da doğrulanıyor. Bu nedenle bazı Mazda araçlarının Toyota'dan daha güvenilir olduğunu görünce şaşırmayın. Ayrıca, Mazda'nın yeni araçlarında ağırlığı azaltmaya ve yakıt ekonomisini iyileştirmeye odaklandığını fark ettim ve görünüşe göre bu, araçların ömrünü etkilememiş. Umarım Mazda bu avantajı mahvetmez. Honda. İnsanların Toyota'ya güvenilirlik konusunda tereddütsüz denk gördüğü tek lüks olmayan marka elbette Honda'dır. Her iki şirketin de benzer hedefleri vardır. Verimli, dayanıklı ve bakımı kolay araçlar üretmeye odaklanırlar. J.D. Power ve Consumer Reports tarafından yürütülen bir dizi anket ve çalışmada Honda, uzun vadeli güvenilirlikte Toyota'ya sürekli olarak yakın, hatta bazı durumlarda biraz daha yüksek bir sıralamaya sahiptir. Özellikle VTEC teknolojisiyle donatılmış Honda motorları, dayanıklılıkları ve yakıt tasarruflarıyla bilinir ve çoğu durumda benzer Toyota motorlarından daha iyi performans gösterir. Bu arada, VTEC teknolojisi, Honda tarafından 4 zamanlı içten yanmalı motorların hacimsel verimliliğini artırmak için geliştirilen bir sistemdir ve teknik olarak yüksek devirlerde motor performansını, düşük devirlerde ise yakıt ekonomisini artırır. Konuya dönersek, Toyota rakiplerinden gerçekten daha iyi performans gösteren Honda otomobillerine örnekler verebilirim. Bunlardan biri, şu anda Corolla'dan daha iyi bir seçim olan Honda Civic.
Toyota rakibinden daha güvenilir bir şanzımana ve motora sahip. CR-V ve RAV4 arasındaki karşılaştırma da iyi bir temel oluşturuyor. CR-V, daha verimli güç aktarma organları ve özellikle eski modellerde zamanla daha az mekanik sorun yaşaması nedeniyle genellikle daha yüksek güvenilirlik puanları alıyor. Genel olarak Toyota ve Honda'nın en iyi iki güvenilir otomobil üreticisi olduğuna şüphe yok. Ancak Honda'nın motor stabilitesi ve pratik tasarıma verdiği önem, ona bir avantaj sağlıyor ve bazen önemli segmentlerde ve belirli sınıflarda Toyota'yı geride bırakıyor. Lexus. Sanırım Lexus da bu listeye dahil olurdu. Ancak hepimiz onun Toyota'nın lüks segmenti olduğunu biliyoruz. Teknik olarak ayrı bir marka ve Toyota'nın adı Lexus değil, yani ne demek istediğimi anladınız. Yine de, Lexus'un Toyota'nın otomobillerinde kullandığı temel mühendislik prensiplerini kullandığını inkar etmiyorum. Lexus, aynı zamanda güvenilirliği yeni bir seviyeye taşıyor. Bu da markanın lüks segmentte BMW ve Mercedes-Benz gibi devlerle rekabet ettiği düşünüldüğünde gerekli. Lexus'un araçlarında birinci sınıf malzemeler ve sıkı kalite kontrolleri kullandığı en başından beri ortada. Öyle ki J.D. Power'ın 2023 güvenilirlik araştırması, Lexus'u güvenilirlik açısından Toyota'nın önüne koydu. Elbette bu, Lexus'un elektronik aksam, güç aktarma organları ve güvenlik sistemleri gibi temel bileşenlerde daha az sorun yaşamasını sağlayan rafineliğe verdiği önemden kaynaklanıyor. Fiyat farkı elbette fiyatta, ancak Lexus kullanan herkes fiyatına değdiğini bilir. Biraz haksız olduğunu biliyorum ama Lexus RX-i Toyota Highlander ile karşılaştıralım. İkisi de orta boy SUV, ancak Lexus RX'in Toyota kardeşine göre daha az güç aktarma organı ve elektronik sorunu bildiriliyor. Elbette, Lexus RX'in Outlander'dan daha pahalı olduğunu iddia edebilirsiniz ama asıl mesele şu, pahalı olmasının geçerli bir sebebi var. Aynı şey, Lexus ES sedan için de geçerli. Bu aracın Toyota Camry ile aynı platformu paylaştığını unutmayın, ancak Lexus ES, geliştirilmiş üretim kalitesi ve daha güvenilir premium özellikleri sayesinde Consumer Reports gibi kaynaklardan sürekli olarak daha yüksek uzun vadeli güvenilirlik puanları alıyor. Tek söylemek istediğim, Lexus'un üretim kalitesinin Toyota'nınkinden çok daha üstün olması ve bu durumun beklenmedik arıza ve onarım olasılığını azaltması. Listemiz burada sona eriyor. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen ve paylaş butonlarına basın. Küçük bir iş olduğunu biliyorum ama kanala çok yardımcı oluyor. Bir dahaki sefere kadar güvenli sürüşler.